Koronavirüs salgını bir yılı aşkın süredir ülkemizde ve tüm dünyada etkisini sürdürmeye devam ediyor. Konu hakkında her geçen gün farklı bir araştırma sonuçları ortaya çıkmakta. Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi Nöroloji Kliniği Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ömer Karadaş'ın koronavirüs hakkında uluslararası dergilerde yayımlanan çalışmasında koronavirüs geçiren hastalarda %30 oranında baş ağrısı görüldüğünü tespit etti. Peki başka ne gibi belirtiler var? Evet, koronavirüs hastalığına dair bu zamana kadar uzmanlar tarafından pek çok araştırma ve çalışma yapıldı. Son olarak Türk bilim insanı Profesör Doktor Ömer Karadaş, koronavirüsün nörolojik bulgularına ilişkin yaptığı çalışma uluslararası dergilerde yayımlandı ve ödül aldı. Karadaş, çalışma kapsamında elde ettiği verilerde koronavirüste baş ağrısı başta olmak üzere epilepsi, beyin damar hastalıkları, ağrılar gibi, koku ve tat alma bozukluğu gibi pek çok nörolojik bulguların olduğunu gördüklerini ifade etti ve şunları dile getirdi. Bizim yaptığımız çalışmada baş ağrısının %30'lara kadar yüksek oranda saptandığını gördük. Hatta baş ağrısı tek bulgu olan hasta oranının da azımsanmayacak kadar fazla olduğunu biliyoruz. Sadece baş ağrısı var, onun dışında hiç bulgusu yok ifadesini kullandı. Koronavirüs baş ağrısı toplumda yaygın görülenlerden çok daha farklı. Profesör Doktor açıklamasında şunları da dile getiriyor. Eğer Covid-19'a yönelik baş ağrısının özelliklerini bilmezsek, bunu diğer baş ağrılarıyla karıştırırsak bu hasta yine toplumda dolaşacak ve virüsün yayılmasına neden olacak. Toplum arasında en çok bilinen migren, gerilim tipi, küme tipi baş ağrısı, koronavirüs baş ağrısı gerçek bir baş ağrısı ve bunlardan çok daha farklı. Koronavirüs baş ağrısı çok büyük oranda %90'lar civarında iki taraflı görünüyor. Migrende görünen zonklayıcı baş ağrısını bunda görebiliyoruz. Ama migrende gördüğümüz yarım baş ağrısını pek görmüyoruz. Koronavirüs baş ağrısında hem iki taraflı hem zonklayıcı hem sıkıştırıcı, buna eşlik eden bazı bulgular da bize ayırt ettiriyor. Bunlar neler? Kişide ishal, kilo kaybı olabiliyor. Koku tad alma bozukluğu eşlik edebiliyor. Dirençli ilaçlarla geçmeyen baş ağrılarıyla karşımıza çıkabiliyor. Dolayısıyla biz bu tür bulguları, verileri gördüğümüz zaman muhakkak koronavirüsü de düşünmemiz gerekiyor ifadesini kullanıyor.
Evet, ışık, ses ve koku hassasiyetiyle migrene benzeyen bir ağrı. Işık hassasiyeti, ses, koku hassasiyeti olabiliyor. Bunlar da migrenle karşılaşabileceğiniz durumlar. Ama genellikle başın ön tarafında iki taraflı hem sıkıştırıcı hem zonklayıcı ve kilo, iştah kaybının olması, koku tat alma gibi bulguların da az da olsa eşlik etmesi bunun koronavirüsle ilişkili baş ağrısı olduğunu düşünmemizi sağlayacak ifadesini kullanıyor. Evet, virüse yakalanmış ve yakalanmayan kişiler, şayet sizlerde böyle belirtiler varsa aman dikkat. Bazı hastalarda baş ağrıları yıllarca sürüyor. Profesör Doktor Karataş şunları hatırlatıyor. Baş ağrılarını biz değerlendirdik, bunu da biz uluslararası yayın haline getirdik. Aslında koronavirüs baş ağrısı dediğimizin de kendi içerisinde farklı tiplerini gördük. Bir kısmı çok dirençli, çok ağrılı, bir kısmı da orta şiddetli diyeceğimiz bir şey. Çok şiddetli olan ağrılarda akciğer tutulumunun daha fazla olduğunu gördük. Bir yılın da ardından artık tecrübelerimizle hastaları inceliyoruz. Poliklinikte 3, 5, 6 ay önce geçirilmiş koronavirüs enfeksiyonuna rağmen aylar sonra da çıkan baş ağrılarını görüyoruz. Koronavirüsten aylar sonra çıkan baş ağrılarıyla da karşılaştık. Bir grupta koronavirüsle başlayıp çok uzun süreli devam eden baş ağrılarını görüyoruz. Bir grupta koronavirüsle baş ağrılarını yaşıyor ancak devam etmiyor. Bunların daha sağlıklı ve oran sayılarını önümüzdeki dönemlerde vermiş olacağız. Bunların çok büyük kısmının tedavileri yapılabilmekte. Rahatlıkla üstesinden gelinebilmekte. Tabii bu tedaviler kişiye özeldir. Baş ağrısı çekiyorsanız ve bu belirtiler sizlerde varsa mutlaka doktora gitmeyi ihmal etmeyin. Lütfen başkalarının da yararlanabilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.